Artık nefsin bizi meşgul edeceği, Allah yolundan bizi saptıracağı işler o kadar çok ki, yani bir adam şu camiye gelene kadar bir sürü nefsiyle mücadele ede ede geliyor. Yani hulasa zaman zor, zor, garip zamandayız, zor bir zamandayız. Ahir zamandayız, fitne zamandayız. Bu zamanda bu işlerde mutlaka çok kıymetli olacak ve mükafatı büyük olacaktır. Biz de bu zaman Risale-i Kutsiye isimli eserde Mustafa İsmet Garibullah Kuddise öyle söylüyor. Bu zaman ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düştü nas bu anda. Eğer alim eğer abid bu şanda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Bu nastan uzlet et hakka gidelim diyor. Bu nastan kaç diyor, insanlardan kaç. Başka bir beyitte bu zaman abidin âli şanı. Ne demek? Bu zaman ibadet edenin çok kıymetli vakitlerini az. Bakın mesela şimdi ekonomik sıkıntılardan geçiyoruz. İşte şeker, un pahalanıyor. Ondan pahalanıyor, şundan pahalanıyor. Ben anlamam o işlerden. Siz daha iyi bilirsiniz. Az olduğu zaman pahalanıyor, öyle değil mi? Normal bolken 1 liraysa az olduğu zaman da daha pahalı oluyor. Az olduğundan. Şimdi ibadet ehli az olunca, Kur'an ehli, zikir ehli az olunca ibadet ne olacak? Kıymetli olacak. Mükafatı ne olacak? Büyük olacak. Bu zaman böyle bir zaman. Onun için Allah yolunda şöyle ufacık Allah rızası için bir şey yaptığımız zaman da çok mükafatlar kazandığımızı bilelim. Ama bize bir kere yapmak değil, bize çok mükafatlar lazım. Çünkü gideceğimiz, kalacağımız yer ebedi bir ahiret hayatı. Burada da nasıl ki parası bol olan, efendime söyleyeyim, rahat ediyor. Küllü şeyin yetefakkahu alel mangır demiş alimler bile. Tamam, her şey para üzerine dönüyor, mangır üzerine dönüyor. Dolayısıyla bu dünya hayatında böyle, ahirette de mükafat işte sevap, sevap. Ahirette de bakacaklar sana, ne kadarlık adamsın sen. Kaç paralık adamsın sen bakalım. Namazlar tam mı? Abdestler tam mı? Yanlış var mı? Şu var mı? Ne sütler döktün, ne çanaklar kırdın, ne potlar kırdın. Allah'ın huzuruna güzel bir kul olarak gelebildin mi ona bakacaklar. Orada da ne geçecek? Bu geçecek. Onun için ne yapmak lazım? Ebedi bir ahiret alemine hazırlık yapmak lazım. Emin olun her şey bizlerin elinde.